Herkese merhaba arkadaşlar. Yorum Spor kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere öncelikle halka arz hisselerini, daha sonra da ufaktan bir e, borsa yorumunu yapacağız. Gördüğünüz gibi borsa yüzde bir eksi de gün içerisinde bayağı bir volatilite yaptı. Bir artıya çıktı, tekrar eksiye, eksi ikilere kadar geldi. Ama şu an itibariyle saat e, kapanışa bir dakika var ve yüzde bir eksi de. Tavandaki lotları göstereyim ben size. Astor tavanda kırk sekiz milyon lot var. Söke'de tavanda altı milyon lot var. Onkösem'e bakalım. Oncosem tavanda bir milyonun üzerinde bir lot var. S D T savunmaya da bakalım. S D T savunmada da tavanda beş yüz altı bin lot var. Tınaztepe'ye de bakalım. Tınaztepe'de tavanda iki yüz yirmi bir bin lot var ama Tınaztepe bugün tavanı iki kez bozdu şurada gördüğünüz gibi. Tavanda bir bir milyon lot vardı. Daha sonra o lotlar satıldı. Tekrardan bozdu tavan ama şu an itibariyle tekrardan tavanda. E Y G gayrimenkulü göstereyim. E Y G gayrimenkulde tavanda yüz elli üç bin lot var. Maçkolik yine bugün tahtası açılan halka arzımız. Tavanda on beş nokta beş milyon lot var. Birikim varlık yönetimini de göstereyim. on kademesi. on kademesi bu şekilde arkadaşlar. Özsu balığında yüzde sekiz artıda on kademesi bu şekilde. Şu anda saat on sekiz, borsa kapanmış durumda. Biz şu anda e, halka arz hisselerinde kimler almış, kimler satmış onlara bakalım. Onların detayını görelim. on sekiz sıfır beş itibariyle de tahtanın tavanındaki lotlar eriyecek mi? Onları kontrol edelim. Ah, Ahlatçı doğalgazı da bakalım arkadaşlar. on kademesi bu şekilde. Platform turizmini de göstereyim ben size. on kademesi de platformun yüz seksen iki bin lot alıcıya altmış dört bin lot satıcı gördüğünüz gibi. Ee, bakmadığımız hisse var mı? Tera kaldı. Tera'nın kapandı. Tera'da alış satışları göstereyim ben size. Bugün en fazla alan kişi Ziraat Yatırım yüz elli beş bin lot almış. Satanlarda ise en çok satıcı A bir Kapital yüz doksan altı bin lot satmış durumda. Astor'dan başlayalım. Astor bugün yirmi iki bin yüz elli bir lot satıldı. Zaten bununla alakalı, Astor'la alakalı halka açıldığından bugüne kadar toplam kaç lot satılmış ve bu toplam satılan lotlar dolaşımdaki payların ne kadarına tekabül ediyor? Bunların videosunu yaptık gün içerisinde ve bunu sizlere attık arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Genelde durum neydi? yüzde ona yakın veya yüzde ona hafiften geçmeye başlayınca tavan bozuyordu. Buradan kendinize bir strateji izleyebilirsiniz. Ama on kösem birazcık e, İstisna oldu. İstisnalar kaideyi bozmuyor. Genel böyle ama Onkosem'de tek aracı kurumdan halka arz edildiği için böyle bir şey oldu. Bakalım kimler alabilmiş? Bugünün Astor'da alım yapan yegane şanslı kurumları Yatırım Finansman, A bir, Piramit, Marbaş, Vakıf Info. En büyük aslan payını bugün iki yüz otuz beş bin lotla Yatırım Finansman tek başına alım yapabilmiş. Satanlarda en büyük satıcı Halk üç yüz yirmi üç bin lot satmış. Deniz Tep Garanti. Yani şöyle bir mutlu edici bir tablo var bizde. Normalde buralarda e, halka arz hisselerinde satan kısımda vakıf ve ziraat, yani bireysel yatırımcıların, bizim gibi küçük yatırımcıların en fazla olduğu e, ziraat ve vakıf ilk iki sırada yer alırdı. Ancak son günlerde özellikle on gündür e, halka arz hisselerinde vakıf ve ziraatı satan kısımda göremiyoruz. Bu da gayet bireysel yatırımcıların bilinçlendiğini ve ilk günlerden itibaren hisselerini satmadıklarını muhafaza ettiklerini görebiliyoruz buradan. Bu da çok net e, buradan görülüyor. Gelelim Söke'ye. Söke'nin maşallahı var arkadaşlar. Gerçekten e, hala hisselerimizi bekletiyoruz. E, burada bir e, bozulma olduğunda tabii ki de satacağız. Ama e, Söke ile alakalı tekrardan bir hatırlatmamda fayda var. Çünkü burada biz doğrular söylememiz lazım. yüzde yüz yüzde yüz sahip olduğu Uluğ'un, e, Uluğ'un Söke'nin yüzde yüzüne sahip. E, Söke'nin piyasa değeri Uluğ'undan daha yüksek. Yani Söke'nin piyasa değerine bakalım tekrardan. Bugün bir yüzde on daha arttı. Dün yedi buçuk milyardı. Bugün Söke'nin piyasa değeri ne kadara çıkmış? Piyasa değeri sekiz nokta iki milyara yükselmiş. Uluğ'un piyasa değeri ise Söke'den daha düşük arkadaşlar. Aracı kurum dağılımında en fazla alım yapan kurum İş Bankası, Ziraat, Ak Yapı Kredi, Bankof. Yani yabancı bile bugün yüz altmış altı bin lot nette alım yapmış. Satanlarda en büyük satıcı Şeker, T E P, Gedik, Filip, Q N B Finans, Alnus Global. Yani bunlar daha çok küçük yatırımcılardan ziyade, bireysel yatırımcılardan ziyade daha çok e, yatırım fonlarının, kurumsal yatırımcıların kullanmış olduğu kurumlar bunlar. E, bunlarda bir satış var. Bireysel yatırımcı tarafında en tavanda e, bir yukarılarda bir satış görünmüyor. Gelelim Onkösem'e. Yani Oncosem e, gerçekten bizi şaşırtmaya devam ediyor. Evet, alım yapamadık. E, ben şahsen alım yapamadım. Yani e, on sekiz yirmide, tam on sekiz yirmide emir verenler alım yapabilmiş. E, iki gün önce, dün de yapabildiler.
Yani hissede verilmeyen ceza kalmadı ama hisse bana mısın demiyor. Burada da e, satış yapanlar zaten bugün iki milyonluk bir satış oldu. iki milyon yüz doksan bin liralık yirmi dört bin lot satıldı. Burada zaten satanlar da zaten bireysel yatırımcılar. Info'ya bireyselden katılan yatırımcılar. Kurumsal tarafında hala bir satış yok. Satışlarda Info yirmi üç bin dört yüz altmış bir lot, Ziraat beş yüz lot satmış. Gedik'te de gördüğünüz gibi bugün alanlarda Gedik ve Mex aldı. S D T savunma tavanda beş yüz yedi bin lotla kapatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bugün yüz yetmiş beş milyonluk bir işlem hacmi yaptı. Hissede brüt var. Bu yüzden işlem hacminin düşük olması gayet normal. Alan tarafta A bir Kapital, Şeker, Ak, Yatırım Finansman, Yapı Kredi alan tarafta. Satanlarda Vakıf, Meksa, Ziraat, Oyak'ta satan tarafta S D T savunmada. Söke'ye bakalım, herhangi bir değişiklik var mı? Söke'de herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. altı milyon yüz elli bin oldu. on köseme bakalım. on kösemde bir milyon altmış bin oldu. S D T savunmaya bakalım. S D T savunmada tavanda bekleyen lot beş yüz yedi bin. Tınaztepe'ye bakalım. Tınaztepe'de de yüz doksan beş bine düştü tavanda bekleyen lot miktarı gördüğünüz gibi. Maçkolik'te bir değişiklik var mı? Maçkolik'te on beş nokta beş milyon. E Y G gayrimenkule bakalım. yüz elli bir milyon olmuş E Y G gayrimenkul. Astor'da bir düşüş var mı tavandaki lotlarda? kırk beş nokta dokuz mu? kırk altı milyon oldu arkadaşlar. Astor'da tavandaki lot miktarı biraz düştü. Satış var mı derseniz yok. Satışta söz konusu değil. on sekiz on itibariyle Söke'de beş nokta dört milyona düştü tavandaki lot miktarı arkadaşlar. E, satış var mı derseniz yok, satış yok zaten. Emirler silinmiş görünüyor. on köseme bakalım, on sekiz onda bir değişiklik var mı? Bir değişiklik yok. Bugün de halka arz bilgiselinin sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere halka arz hisseleri ile alakalı bilgi verdik. E, borsanın genel hatlarıyla alakalı e, şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani önümüzde bir seçim var. E, bu seçimden dolayı da e, hem yatırım fonları olsun hem kurumsal yatırımcılar olsun bir miktar satış yapıp nakde geçiyor olabilir. E, ama e, geçtiğimiz dönemlerdeki halka arzlardan dolayı bir düşüş söz konusu değil tabii ki. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde insanlar halka arza girebilmek için hisselerini satıp ve e, halka arza giriyorlardı. Bu da borsanın düşmesine daha çok neden oluyordu. Yani düş, borsanın düşmesini sağlayan sebeplerden bir tanesi de buydu.
Ama önümüzde bir seçim var ve ne olacağını kimse bilemiyor, kimse kestiremiyor. Ondan dolayı da bir miktar insanlar nakde geçiyor. Bu da gayet makul bir durum. Ee, ondan dolayı da borsa bir miktar daha belki geri gelebilir ama e, fiyatlamalara bakıldığında e, hisselerin fiyatları bilanço öncesinde gayet makul seviyelere geldi. Bilanço bundan sonrası e, biliyorsunuz Şubat ayının başından itibaren bilançolar gelmeye başlayacak. Bundan sonrasında bilanço hareketlerini takip edeceğiz. Bilançosu iyi gelen hisseler tabii ki borsa düşse bile daha iyi performans gösterecektir. Peki söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.